Selam herkese. Ben Herbalife Aktif Yaşam Koçu Büşra Erdoğan. Arkadaşlar, kilo kontrol gerçekten bir süreç. Biz çok sabırsızız bu süreçte. Ben kendim de bizzat bu kilo kontrol programını uyguladığım için Herbalife ürünleriyle kendimden de biliyorum, deneyimlerimden. Ben de öyleydim. Yani <laughs> bu kiloları evet bir günde almıyoruz, bir ayda da almıyoruz. Zaman içerisinde farkında olmadan, çığırından çıkarak, yiyip içerek alıyoruz. Alırken çok keyifli, hiç fark etmiyoruz ama verirken de hemen böyle şipşak olsun, bir anda oluversin, gidiversin istiyoruz. Sabırsız oluyoruz ama çok yanlış. En baştan sabırlı olacağız, azimli olacağız, kararlı olacağız. Asla vazgeçmeyeceğiz. Vazgeçersek zaten baştan kaybederiz. Asla vazgeçmeyeceğiz. Ve her şeyden önce de kendimiz hayatta her şeyden değerliyiz. Önce kendimiz. Kendinize gerçekten bu değeri, hak ettiği değeri verin. Çünkü siz kendinize hak ettiği değeri siz vermezseniz hiç kimse vermiyor. Bu da çok önemli bir konu. Psikoloji çok önemli kilo kontrolde. Stres yapmayın. Ben zaten kendim danışanlarıma yaptığım koçluğumda onlara özel programlar hazırlıyorum. Onların herkes farklı farklı çalışıyor. Kimi vardiyalı çalışıyor, kimi sabahın altısında işe gidiyor. Herkesin farklı bir yaşam stili, şekli var. Onlara göre ayrı programlar yapıyorum. Kendime özel bir koçluğum var. Bunu tabii ki burada paylaşmayacağım. Bunu ancak danışanım olduğunuz zaman koçluğumdan faydalanabilirsiniz. Çok güzel sonuçlarımız var. Bu süreci sürdürülebilir bir şekilde stres olmadan, aç kalmadan ve en önemlisi de en sağlıklı şekilde yapmaya çalışıyoruz. Kaslarımızı kaybetmeden. Bilinçsizce diyet biliyorsunuz vücuttan yağ kaybetmek yerine kas kaybettirir. Bu da geri dönüşü, telafisi mümkün olmayan sonuçlar doğurur. Bunu olsun istemiyoruz. Biz çok sağlıklı bir şekilde kilolarımıza veda ediyoruz. Ve çok da mutluyuz. Özgüvenimiz yerine geliyor. Yolda yürüyüşümüz değişiyor. Mutlu bireyler haline geliyoruz. Eğer senin de kilo almak gibi ya da kilo vermek gibi ya da formunu korumak gibi bir sorunun, sorun değil aslında bu ama böyle bir alışkanlığı edinememişsen ve edinmek istiyorsan sağlıklı yaşam adına yapman gereken tek şey sadece eğer frekansımız uymuşsa, benden bir elektrik almışsan bana ulaşman, sana da yardımcı olmak isterim. Halihazırda yeni başlayacak fit maraton yarışım var. Eğer acele edersen, bu videoyu izliyorsan ve acele edersen ikimiz için de çok iyi olur. Eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız da çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.